Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir kalp parkur yapacağız arkadaşlar. Muhtemelen çok eğlenceli bir şey olacak ama milyon kere öleceğimiz kesin yani. Burada bir gerçekçilik olsun. Ee, neyse bugün işte anlattığım üzere, gerçi ne anlattım ki ben? Neyse tamam. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ee, hemen hızlıca ilk konumuza geçelim. Okullar açıldığı için biliyorsunuz ki böyle uzaktan eğitim şeklinde. Ee, sadece hafta sonları video atabiliyorum. Belki yakında o da olamaz ama neyse yani. Video atmaya çalışacağım ben elimden geldiği kadar. Siz de en iyisi buna bir like atın ve abone olun. Böylece ben çok mutlu olurum. Neyse hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, tamam, gördüğünüz üzere şu an burada tabelalarımız var. Burada clear var. Muhtemelen eğer büyük fail yaparsak şey olacakmış. Bir şu infoyu okuyalım. One heart rules. One heart. Neyse siz sıkılırsınız şimdi. Ben de sıkılırım. Neyse tamam, hemen go diyor. Düğmeye basalım. Aha. Konumuna ışınlandınız. Click the button to start. Tutorial run to tutorial to start the map. Whee! Ee, tabii ki de evet, bir kalbimiz olduğunu unuttum. Lan lan lan. He, canımızı azaltmaya çalışıyor. Ha, anladım. Canımızı azalttı az önce. Ama şimdi ölmeden dikkatlice. Balta mı? Ne yapacağız biz bununla? Bakalım. For each you will find a chest where you will have to take the object inside to go. Ha, bu object ile öbür seviyeye geçebiliyormuşuz. Ha, bu arada şunu da kırabiliyor muyuz? Yok, neyse. Burada ne yazıyor? Ee, git. Bu ne lan? Ha, oradaki suya değdireceğiz. Uh, tamam değdirdik, sıkıntı yok. Ee, peki. Go. Tamam. Tekrar tutorial complete. Start button nerede? Bir de bir de yetmiyormuş gibi bulmaca mı çözeceğiz şimdi? Find the button gibi. Heh, tamam, buradaymış. Tabii ben de kör olduğum için. Level one. The earthquake. Tamam, bir saniye. The earthquake causes damage. Tamam. Deprem hasar yaratıyor. Tamam. Şimdi bir kalple nasıl hayatta kalacağız? Bugün Ya abi bu, bu acayip zor. Yemin ederim çok zor. Şimdi ben burada ne yapacağım? Her herhangi bloğa hangi bloğa düşersen düşeyim her türlü öleceğim yani. Çünkü burası çok yüksek. Ee, dur sanki burası da maze gibi. Reklam yapmıyor. <laughs> Dur şimdi benim buradan şuraya atlamam gerekecek sanırsam. Ih! Tamam, harika ilerliyoruz. Çok güzel. Ve peki tamam, şu an buradayız da şimdi nereye gideceğiz peki? Hiç bilemiyorum arkadaşlar, tamam. Şimdi hemen şuraya usta bir... Aa. Tamam şimdi tamam buraya kadar geldik de buradan sonrasında ne yapacağız? Ee, şu an var ya aklıma hiçbir şey gelmiyor kafam. Ya yok artık ya. Şimdi benim o minik çeliğe atlamam gerektiğini söylüyorsanız bu neredeyse imkansız. Hayır, hayır, hayır. Örümcek ağ, örümcek ağ. Hadi lütfen, lütfen. Hadi, hadi. Yap. Tırmanabilirim ona, tırmanabilirim, tırmanabilirim. Of arkadaşlar tamam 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 tamam. Az önce buraya atladım. Tekrar size göstermek istemiyorum tabii ki de. Neden? Lan iki yılda buraya ulaşmaya çalıştım. Hemen şu an aslında uzun zamandır kayıttayım. Ah. Ya uf! Evet peki buradan şimdi nereye? Gerçekten oraya mı gideceğiz? Ya bayağı dalga geçmiyorsun. Şimdi bayağı oraya gideceğiz. Canımız yeter mi ki? Başka çaremiz yok. Arkadaşlar sonunda geldik ya abi. Bu nasıl bir haritadır? Allah böyle haritayı yapanı yani sansür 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 diyeceğim. On levelden biri tamamlandı. Vay canına. Tabii hepsini bir videoda yapmayacağız. Çok fazla uzun sürür. Sürer. Ee, peki ya düğme? Heh, tamam. Tekrar başlayalım. If I sleep, I fall and die. Eğer kayarsam aşağı düşer ve ölürüm. Ne demek yani şimdi? Hmm. <gasps> Hemen şu, şöyle sadece yapacağımız şuradan dikkatlice gitmek. Bu ne lan? Çok garip. Ee, buradan böyle buradan aşağı gider miyiz? Bir saniye. Hmm.
Hadi. Yani yok artık ya. Şuradan şuraya düşünce ölüyorsak. Yani bu işimiz çok zor. Of of of. Var ya, yemin ederim bu ses artık benim kulağımı tırmalıyor. Siz duymuyorsunuz çoğunlukla ama ben iki de videoyu kesiyorum. Allah'ım. Ah, ah nasıl ölmedim ben? Ben hala nasıl hayattayım? Ah. Bir saniye, peki ya ben buraya geri çıkabilir miyim? Alo, buraya geri çıkabilir miyiz? Çıkamıyoruz. Olamaz. Buradan sonra hmm. Baksana şurada A var. Eğer oraya değ Oha değdim. Değdim. Tamam arkadaşlar, ben en üç yüz I Q'lu oyuncuyum şu an Minecraft'taki. Yaptım. Bayağı vardım. Şimdi bir de iki saat düğme arayacak. Oh ne güzel. Arkadaşlar bakın işte gördüğünüz üzere sandık burada. Bot. I do not hurt. Ben acıtmam. Yiyelim bakalım şunları. E Tam da bizim bir düğmeye ihtiyacımız var. Onu da verir misin? Alo. Ya biz bu düğmeyi nerede bulacağız? Ee, ağaçlardan birinde mi? Yalnız bu acıtmıyorum diyor. İnşallah öyledir. Ee, şimdi ne yapacağız peki? Allah oğlum bir de tamam benim vücut durmaya başladı. Arkadaşlar bu arada ben buldum ama size açıklamayacağım. Bunu öğrenmek için tam sonunda beş like atmanız gerekiyor ve bir abone yükselmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım, ben sizden bunu yapacağınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.